İnsanlık tarihinde ilk enerjiyi ateş yakarak elde ettik. Isındık, yemek pişirdik, metali erittik ve nesnelere şekil verdik. Suyu buharlaştırdık. Enerjiyi harekete çevirdik. Nüfusumuz arttı. Toplu yaşamak için şehirler kurduk. Bize yetmedi. Şehirlerimizi büyüttük. Rahat yaşantıya fazlaca alıştık. Bu kolaylıklar, insanlık tarihinden beri hep bizimleymiş gibi hissettik. Rahatımız için harcadığımız enerji yetmedi. Yakarak bu enerjiyi elde edemeyeceğimizi anladık. Biz de yeni enerji kaynakları bulduk. Dünya nüfusunun sadece bir bölümünün kullandığı enerji bile, dünyayı fazlaca kirletiyorken, enerji tüketimiyle sağlanan rahat yaşantıyı, erişimi olamayan insanlar da talep edecek. İnternet sayesinde, insanların yaşantısını ve gerçekleşen olayları, her birey görüp öğrenebiliyorken, bu enerji talebi, çok da uzak bir zaman sonra gerçekleşmeyecek. Dünyayı kirletmeden, bekleyen büyük talebi karşılamak için, daha fazla temiz enerji üretim kaynağı kurmalıyız. Her çatıda, boşlukta, su kaynağında, rüzgar güzergahında, elektrik enerjisi üretmeliyiz. Artan talebimizi karşılamak için, elektrik üretim kaynaklarının sayısı günden güne artıyor. İleride başlıca problem, kaynakların yönetilmesi, ölçülmesi ve bakımı olacak. Hava koşulları, kaynak temizliği ve rutin bakımı, diğer etkiler gibi enerji üretim verimini etkileyecek. Adet olarak artan enerji kaynaklarının yönetim ve bakım masrafları artış gösterecek. Bu enerji süreçlerini otomatik işletebilen, rekabet ortamında kazanabilecek. Enerji kaynaklarını görüntüleyen, raporlayan ve otomatik yönlendirmeler yapabilen bir platformunuz olsa. Güzel olmaz mı? Platformunuzda sürekli gelişen süreç marketi olsa. Süreç marketinize size ait süreçleri ekleyebilseniz. Diğerlerinin eklediği süreçleri görebilseniz. Dünya ile ortak süreçleri kullanabilseniz. Ülkenize özgü kuralları uygulayabilseniz. İşinizin gelişmesine ve doğru kararlar vermenize yardımcı platformunuz olsa. Güzel olmaz mı? Süreci çalıştırdığınızda, çalışma adımlarının durumunu anlık görebilseniz. Süreç adımlarına detaylı bakabilseniz. Her adımı istediğiniz şekilde ayarlayabilseniz. Adımlardan hangilerinin çalışacağına karar verebilseniz. Kontrolü bütünüyle elinizde tutsanız. Güzel olmaz mı? Otomatik süreç ile güncellenen enerji kaynaklarının elektrik üretimini harita üzerinde görebilseniz.
Her enerji kaynağı farklı renkte olsa. Kolay algılanabilir şekilde üretim oranları özetlenebilse. Farklı perspektiflerden enerji kaynaklarını inceleyebilseniz. Seçili enerji kaynağının detayına hızlıca bakabilseniz. Elektrik enerjisi üretim kaynağına göre özetleri harita üstünden inceleyebilseniz. Bütün enerji üretim kaynakları gözünüzün önünde, kontrolünüz altında olsa. Güzel olmaz mı? Enerji kaynağı risk analizi yapabilse. Risk analizinde rutin bakımları otomatikleştirebilse. Meteoroloji verilerini analize katabilse. Enerji kaynağı çevresel koşulları size sunabilse. Daha kolay sistem kontrolünüz olsa. Güzel olmaz mı? Uygulama platformunuz, enerji kaynağından üretilen elektrik enerjisinin bölgelere dağıtımını gösterebilse. Bölgelerden de hangi şirkete hangi kaynaktan ne kadar enerji verildiğini akışlar şeklinde raporlayabilse. Dinamik akış grafikleri ile bu işi başarabilse. Güzel olmaz mı? Enerji kaynaklarındaki elektrik üretimlerini özetleyebilse. Karbon salınımına göre elektrik üretiminizi güncel veriler ile gösterebilse. Daha anlaşılabilir olsa. Güzel olmaz mı? Canlı olarak enerji kaynağı üretimini gösterebilse. Kaynağın elektrik verimini özetleyebilse. Yerel kaynağın hangi zaman diliminde olduğunu aktarsa. Risk yönetimi yapabilse. Güzel olmaz mı? Risk ve bakım ekiplerini enerji kaynaklarına yönlendirse. Yönetimi bilgilendirse. Ekiplerin performanslarını ölçse. Güzel olmaz mı? Bu platforma uygun fiyatlar ile sahip olabilseniz. Standartları olan, kaliteli müşteri hizmetleri ile çalışsanız. Ödenen paraya göre değil, işini iyi yapma isteği olan bir ekip ile iletişim kursanız. Güzel olmaz mı? Veri altında yeni bir dünya keşfetmeye hazır mısınız?